Evet, büyük bir telaş var. Kamil albayımız da sağ olsun, jandarma komutanı da hem anons ettirdi hem de hayvanların kurtarılması için o da canla başla çalışıyor. Evet, buradan bu hayvan sahiplerine, Kayadere köylüsü bu hayvan sahiplerine sesleniyorum. Lütfen çabuk gelin. Buralara doğru hızla geliyor. Bu hayvanların kurtarılması lazım. Biz yardımcı oluyoruz. Jandarma bu tarafa doğru geliyor. Kaçmamız lazım.
Hayvanları yukarıya doğru at. 10 metre, 15 metre. Çıkar yukarıya doğru.
Evet komutanımız. Komutanım. Evet, jandarma komutanımız Kamil Albayımız sağ olsun. Onlar da aşağıda şey var, bize doğru geliyor. Hadi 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 hadi. Hadi. Ah ah ah. Kedi, köpek, koyun koyuna burada korkmuşlar. Gel kızım, gel kızım. Gel kızım, gel. Dilin çıkmış, gel yavrum. Gel. Bakın kediyi de korumasını almış. Kedinin üzerine yatmış. Ya bunlardan ders almamız lazım. Gelin. Gelin bakalım. Gel. Korkmayın, gelin. Hadi. Hadi gelin. Hadi gelin. Ama bakın yanacak burası. Gelin. Gelin kızım. Hadi. Gelin. Şuraya bakar mısınız? Gel oğlum. Gel oğlum. Hadi gel. Kedi, köpek. Hadi gelin. Hadi. Aferin sana. Arkada. Bakın. Arkada korumasını almış. Kedinin üstüne yatmış. Hepsi yaşıyorlar şükür. Hadi bakalım. Korkmuşsunuz. Gelin bakayım buraya hadi.